I can do it, baby.
Uğraşamam seni paklamakla, iki sokak arası bu film teppe taklak. Benim flow'um ashwagandha, deli gibi ipi bozuk piyasaya orta parmak. Kofti tayfa zor olur hepinize bilirim, gelin yamacıma tatbikata bide yok bir daha dene bu yol tutar seni de fos çıkar topunuz koş defansa. Mikrofonda ben devasa bir ses bilhassa, unutmaz kesin fil hafızam benim nasılsa. Popülere müzik üret parayı vurama, benim rapim senin için tadı acı ve aroma. Bayılacak bu sesin tonuna iki makas alıp paranı içine çeken tipi tiki kaçık manitan. Yaptığın işler Avrupai, beni gören herkes der ki daha iyi. Kepi belden çektim yapma kapris, beni benden aldın yok mecalim. Barı tersten yazdım bak bilakis. Bu amına kodumun battle'ını bana bırak kanka, fuck this. Bana bak gel gör diri burada bir kapak al sonra dinle rapim senin için kocaman bir yumruk sanki çenen kopar toramaan. Bu L-Battle janti karşı koyulamaz bipolar. Ye karşı koyulamaz bipolar. Oğlum karşı koyulamaz bipolar. Ye karşı koyulamaz bipolar. Koyulamaz bipolar. Elimde teyple çektim bu kahrı, sokakta kekte darp ettim ayrı. Sorun da buydu fark etti tanrı. Hiphopla gördüm ben en kral saygıyı. Etrafta yüzler hepsi bir baygın. Hoşuna gidecek bebek taka tuka rhyme'ım. Çamura batacaksın göremeden aydınlık. Yok edecek para pula aşkın seni. Önündeki tırnağı kemir oğlum, taptığın herkes gölgem benim. Güneş doğmadan çarmıha geril. Acı bu hayatın çilesini çekip kafayı kırmayan aslan benim oğlum. Yokluğum ayrı bir çatlak verir solu koyduğum tatlı bir armağan keyif soluk. Baktığın aynan sefil koçum, yaptığım işler ayran gibi serin. Nasıl ama iyi mi böyle bro, beni bitiremez hiçbir ipne fiilen. Al benden sana kinder çikolata yersin sever bu kitlen. Kinlen hadi bana bit ver çözüme kavuşalım. Mic'ı aldım sanki führer. Adım benim tribünde meşalemi yakın, sakın kapatmayın kulakları genkler aslan gibi kükrer. Bana bak gel gör diri burada bir kapak al sonra dinle rapim senin için kocaman bir yumruk sanki çenen kopar toramaan. Bu L-Battle janti karşı koyulamaz bipolar. Karşı koyulamaz bipolar. Oğlum karşı koyulamaz bipolar. Karşı koyulamaz bipolar.